Çekebilir mi? Müsaade var mı? Bizde sorulur. Müsaade var mı? Yok mu?
Yok, açık her şey Serbest.
Açık, serbest. Nereden geliyorsun? Şimdi kameraya söyle. Mangaldan mı?
Yok, mangal geçti.
Geçti mi? <laughs> Nasıl, güzel miydi mangal?
Güzel yani, biz sefaret sağ olsunlar. Bize bir iftar ya şey cumartesi yapacağız.
Evet, cumartesi.
Oradan işte insanlara böyle davet ediyoruz. Böyle kapı kapı insanlara ulaşıyoruz.
Maşallah. Afiyet olsun.
Davet ediyoruz.
Ne diyorsun şimdi? YouTube'da hep sen varsın. Kavaşra deyince sen çıkıyorsun.
Elhamdülillah. Yani ben 87'den ben de bir şey yani halımı feda ettim Türkiye, Türkmenler için.
Söylüyor.
Bildin nasıl? O yüzden yani işte bize Allah nasip etti. YouTube'da herkes bizi YouTube'da görüyor.
Ya.
Yani biz bir büyük mücadele ettik. Şimdi yani Suriye burada kan, şey burada kan. O günlerde kimse diyemezdi ben Türk'üm işte. Hoca bilir.
Bilir.
Hoca bilir. Herkes bilir yani. Yani hatta ben 3-4 sefere bana hapse attılar yani. Geri çıkmadım. Yani ben dedim şey Askerdeyken ben dedim askerlik beni Türklerden, kardeşlerimizden ayırıcısa ben asker istemiyorum.
Halit Ortaoğlu. Dönmez geri. Ha?
Nasıl? Ondan berisi de işte kaldık bu mücadelede. Ölene Kanımıza, kardeşlerimize hafız edecek.
Maşallah. Allah sana bereketli ömür versin.
Size de. Bu fadıl günlerde İnşallah her şey, inşallah diye Türkiye güçlü olur.
Allah emsalini arttırsın inşallah.
İnşallah Türkmenler dünyada güçlü olur.
Amin, amin.
Biz küme Türkmenlere derik, bir birlik olun, korkmayın, ayağa durun, çalışın. Kimse bizi korkutamaz, kimse bizi öldüremez. Bizim bir büyük tarihimiz var.
Amin, amin.
Tarih insanıyız biz.
Eyvallah.
Şehitliği ne zaman açtın?
Nasıl?
Azerbaycan şehitliğini.
Şehitliğini açtık 2021'de.
Savaştan sonra.
Yok.
Yok,
Savaş başladık biz bu.
15 Temmuz şehitleri ormanımızda
Yok, savaştan sonra Halit.
Biz yok.
Şey
Savaş.
O bu Biz ona, bu sebep oldu şey için.
Bu ara savaştan sonra.
Biz onlara dedik biz Destek için gittik sefarete.
Destek olun.
Oradan da işte yani biz gördük televizyonda böyle izliyorduk. Azerbaycan, Karabağ orada savaş var.
Vuruşuyor.
Orada kanımız şey oluyor yani. Kanımız, canımız yanıyor. Şehitler düşüyor.
Halit Ermenilerin başını yardı taşla. Baştan vura vura.
<laughs>
Teyze dur şimdi videoya çekiyor.
Halit Taş'la iyi vurur ha.
Başlıyor ya.
Ha, taşlıyor he.
Sen mücadele insanısın.
Yani biz tarihimiz belli.
Sen böyle küçük zamanda, uşak zamanında biliyordun Türkmen olduğunu da.
Ve onan yani herkes belki inanmaz yani.
Anlat. Estağfurullah.
Ben toprakta oynarken 7 yaşında, 10 yaşında böyle bu yaşlarda yani böyle bir yüreğim kimi nasıl biz Türk nasıl Türkmenler sonra kavuşacak, görüşecek, nasıl görüşecek, nasıl buluşacak. İşte bu sebepten benim içerimdeki, benim kanımda bu varlık olan bugünlere bizi ulaştırdı yani. Ben de yani aynı samimi, aynı beklenti.
Yani Arapçada
Baktım sefer etti. Baktım Türk insanında. Yani biz Türk görmüyorduk. Kimse de bilmezdi orada ondan Türk var, Türkmen var. Hiç. 87'de bu biz seferete gittik. Biz işledik şeyde yani istikam bu bomba şeyinde biz bu bölümdedim ben.
Hı hı. Askerdin.
Askerdim ben.
Emekli oldun mu?
Emekli oldum yani.
Bence sen askerden emekli oldun. Hayat mücadelesinde devam.
Devam devam. Ben de askerim.
<laughs>
Ben Türkiye'nin uğrunda askerim yani.
Her Türk asker doğar aynen.
Şimdi ben 45 yaşındayım.
Ay, çok ömür versin.
Hep beraber inşallah. Güzel ömür olsun.
İnşallah.
Türklüğe hizmet edelim.
İnşallah.
Çocukken bana deseler sen Lübnan'a Kavaşra'ya gideceksin de kahve içeceksin. Ben derim bu herhalde sarhoş. Ne söylüyor? Aklı başında değil. Ama şimdi diyorum neredeyim ben? Kavaşra'dayım. 3 ay önce ben internete baktım sen varsın. Ama şimdi sen yanımdasın. Şükür kavuşturana.
Şükür, çok şükür Allah'a yani. Yani olan bir şey yani bir hayal gibiydi. Nasıl dedim ben bir gün reisimiz de geldi Türkiye'den onu karşıladık. Bunlar böyle küçükken ben de oynayan toprakta yani. Nasıl o işi sonra Allah bak bizi.
Hayal, hayal.
Hayal hakik oldu.
Reisimiz geldi.
Reisimiz geldi bu ara.
Tayyip Erdoğan buraya gelmiş.
İşte Askerlerimiz geliyor bu oran.
Geldi, evet.
Milletvekillerimiz geliyor bu oran. Sizin kimi kardeşler hepsi geliyor bu oran. Yani herkes geliyor Kveşra, Türkmenlerin yanına. Bu bana göre dünya mülk ettim kimi. Yani bu benim şeyimdi yani. En önemli <clears throat> kalbimdeydi. Bu fikrimdi. Elhamdülillah.
Düşündüklerim böyleydi. Allah rızık etti yani.
Senin bu mücadele gücünü örnek almamız lazım. Bunu dünyadaki diğer Türklere anlatmamız lazım. Yani sen burada oturacaksın, işte bir Lübnan vatandaşı olacaksın. Kendi halinde veya burada işte köyde, obada sözü geçen insan olacaksın. Ama bekleyeceksin ki işte bir Türkiye Cumhuriyeti senden haberdar olsun. Niye olamaz? Olamaz çünkü türlü dertleri var. Yani 620 yıl imparatorlukken bir 50 birim devletken bir birime düşmüş. 49 birim ayrılmış. Vilayetler, sancaklar, memleketler, devletler. O küçülmüş böyle küçücük. Ona demişler artık sen burada yaşa, küçül. O diyor yok ben küçülmeyeceğim. Ben büyük milletim. Benim her yerde kardeşlerim var. Ama ayağım basması lazım ki ayağa kalkabileyim. Önce ayaklarım basacak.
İnşallah.
Şimdi ne kadar Türkiye güçlü olsa sen burada güçlü olacaksın.
Biz de güçlü İşte biz dua ediyoruz Allah'a.
İnşallah.
Türkiye güçlü olsun, biz de güçlü olsun. Güçlü olduk. Oğuzlar da güçlü olur. Herkes güçlü olur. Yani Türkmenler her yerde güçlü olur. Türkmen yani ben bir yola suallandım yani 2009'da şeyler Orsonlar, Orsan'dan bir arkadaş geldi yani. Görüştük böyle. Dedi sen nacik isteyen Türkiye'den yani. Ben ne isteyen onu o şey yani not aldım, ulaştırırım. Dedim ben isteyerim. Kimse mesela Batılar bize geliyor burada mesela destek ediyorlar kendine yakın insanları. Utanıyorlar mı? Diyor yok. Dedim siz niye utancınız? Biz sizinik. Bize baksanız, yanımızda olsanız, olmazsanız. Biz istiyoruz. Kim gelse Lübnan'da? Cumhurbaşı, başbakan, mesela milletvekilleri hepsi gelsinler Kuveyş'e. Sizin burada gücünüz olur. Evvelden kim gelse, bir sefir gelse Lübnan'a, Ermeniler ayağa kalkarlar. Şimdi çıksınlar ayağa, dursunlar ayağa. Duramazlar gayrı.
Duramazlar.
Biz güçlü olduk. Elhamdülillah güçlü olduk.
Çünkü 90 milyon Türkiye senin yanında.
Yani kendiler duramaz, şey edemez. Evvel böyle hazırlanmıyorlar.
Başlarına yardım.
Yani Cumhurbaşı Erdoğan, Başbakan geldi bu arada. Dedi ben sizden yani burada gölün yanında bir mara yeri var.
Hı hı.
Öteki toprak dökersen yere düşmezdi. Kitrba insan var. Tasay'dan insana geldi, Tabikat'tan geldi, Beyrut'tan geldi, Trablus'tan insan. İnsanlar hep geldi bu ara karşılamaya
1 milyon vardı. 1 milyon
Cumhurbaşımız Erdoğan'ı.
Öyle
Erdoğan burada dedi, ben seslendim size. Ben size bir şey isteyeyim sizden. Siz Lübnan devletinin yanında olun. Yani hasep etti kime bu olanlar, bunlar Türk severler. Arap dostlar, Türkmen dostlar, hepsi. Onan da Lübnan'da Araplar hatta Türkiye çok seviyorlar. Türkiye'nin yanındalar. Yani bu bizi bir yani rahatlatıyor. İnsanlar işte Türkiye'nin yanında olmaları, Türkiye sevmeleri, bes Türkmenler değil yani. Hatta Araplar. Çok Araplar Türkmeni severler yani, Türkiye severler. Yani Trablus'ta, Sayda'da, Beyrut'ta çok Türkmen aslı var. Yani çok büyük ailelerin aslı hep Türkmenler.
Allah sayısını artırsın.
Bes biz isteğimiz Türkiye'den nasıl? Türkiye'den, Türkmen hükümetinden ne istiyoruz biz?